Aşağı iniyoruz.
Bacaları göster.
Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı yeniden yazamam.
Çok geçmiş olsun. Çok çok geçmiş olsun.
Baştan çalamam.
Team NaOH.
Selam olsun Eren.
Bir daha geri dönemem.
Eren'im.
Akıyorsa gözyaşım kurumasın. Coşup seven gönlümse durmasın.
Gel şunları alalım gel.
Dağdan kayın lan.
Şizo bak geldi. Seçimleri AKP kazanır gibi ya. Adam onurlu s**erim Koko.
Rüyada gördüm seni taktiği en az 15 sene önce bitti.
Yaptı mı peki çağrı hiç?
Yaptım. Rüyamda gördüm seni. İyi misin? Nasılsın? Ya nasıl gördün? Ya sorma.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ben bile yalamam. Yala dedi yalama.
Abi yorumluyoruz, yorumluyoruz, yorumluyoruz.
Hatırladım abi.
Yorumluyoruz.
En geldi bak bu.
İşe geri dönebilmek
Abi video zaten Türkçe, alt yazılar neden açık ama? Görme engelli belki kardeşleriniz vardır veya...
Bunu bir daha kaldıramayacağım.
Bu arada Emir ben test yaptım oraya, hastalıklı çıktı, sıkmaya başladım, Eray geldi kurtardı.
Bir şey diyeceğim. Eray yayına bak.
O siktir!
Kaynar suya koymuştur su onu.
İyi bak kendine ne olur gözün.
<laughs> Hareketlere bak ya.
Neden? Daha mutlu olur.
Mutlu olur abi, mutlu olur ya. En büyük derdi mesela en yeni çıkan Jordan olsun falan.
Eray izlesin.
Travmalar var. Evet.
Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldün mü sen, yazık sana bebeğim.
O siktir!
Soran olursa bir numarayım.
Yani şu an bizim amacımız EMEA'dan bir tane daha slot kazanmak. Masters için bir slot daha kazanmak EMEA için. Neden EMEA? Amına siktiğim EMEA'dayız çünkü şimdi. Dur ya chat, beni bir salın ya. Git Amerika'yı tut.
Çekilin yolumdan.
Sinco 3 kill almıştır. 3 kill.
Onlar ballas değil ballas. Oğlum bu tipe bak ya. Beni almadın, beni almadın anas. Beni almadın, beni almadın anasını siktim. Ha amının ortasına bakarım. Ha amının ortasına bakarım. Jrokez. Lan mal Jrokez. Lan mal Jrokez.
Amına koyarım Tolu ha.
Amının ortasına bakarım. İlk önce gözlerine bakarım.
Piç.
Memelerine. Ulan Özden duysa var edecek bu aptal.
Abi bilindik ne var?
Kızlar evine gidebilir miyim?
Ya. Kaynana gelin buluşması.
O ne lan? Allah'ım koru ya Rabbim ya.
Dürümcü boyu nasıl bilirsiniz?
Bu çok dürüst, çok iyi bir esnaf.
Oha lan hiç şey girmedi. Küfür müfür etmedi.
Yalnız orospu çocuğu.
Muhalif görüşlü muhalife dönebilecek bir kesim acaba kendi Erdoğan'ımızı mı yaratıyoruz diye tedirgin olup oy çekti. Ayrıca mitinglerde ve propagandalarında CHP'nin amına koyayım.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Arka geldi.
Arka mı geldi?
Arka geldi. Şey...
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Siktir lan ben şimdi. Bıçağı çık.
Oo!
O ne?
Beşiktaş'ta daha paylaşmamış. <laughs> Beşiktaşlılar da orada nöbet tutsun arkadaşlar. Senin PKK'lıdan farkın yok. Yemin ederim ilk defa Cimer'e yazıyorum birini demiş. Yazmazsan ananı sikeyim. Tamam, bunu da yaz oraya böyle böyle dedi diye.
Kral amık.
İşini biliyor.
Kendinden 20 yaş büyük zengin bir kadınla evlenir miydin?
Bu evlenilmez mi bu?
Amına bile koyayım.
Sablarını iyi göster bak. Sablarım. Canımın içi.
Şu anki durumdan.
Söyleyin ballarım.
Geçecek bu roundu.
Hanimiş benim sablarım.
Diğer tarafta Leviathan iki silah koruyacak.
Yorum yapanlar arasından 3 kişiye 50 TL Bynogame kodu, 5 kişiye 25 TL Bynogame kodu. Hadi yine iyisiniz. Hadi yine iyisiniz. Hadi yine iyisiniz.
Göremedi kimseden fayda. İşler yolunda bebek.
Kanka bu paragraflı sorular beni sıkıyor ya. Paragraf gibi bunlar. Bu ne? Yatakta hangi hayvana benziyorsun? Kadın, erkeği.
<laughs> Bunu görmüştüm. Şu tavukları toplayayım bir yandan.
Taşırsak depremin oluşmasını engeller miyiz? Evet, engelleriz. Zaten bugüne kadar fay hatlarını niye söküp taşımadığımızı ben anlayamadım.
Onu nasıl yapacağız abla be? He?
Orası yalan mı?
Bu ciddi cevap değil herhalde.
Ya RP'dir ya. RP'dir.
RP'dir yani.
Vallahi yalan etmek için elimden geleni yaptım ama hala
Yani. İzleyici içindir, edit içindir.
Tabii canım.
Buradasın ya, inanamıyorum sana ya.
Çekilin yolumdan.
Aga sen kimsin amına?
Çık lan! Oyunda özlendi ha.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Aysu J ile beraber Valorant oynuyoruz.
Neredesin?
Buradayım. Konuşuyorum.
Cizo al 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 gel bakayım gel bakayım.
Gel. Ne?
Ama rampada adam vardı.
Evet aşkım, onların hatası. Aynen aşkım. Hadi git yemek yapsan.
İşte alfa olacaksın böyle Jrokez.
Ben yayın.
Oğlum bizim evde de farklı değil ki.
Ya.
Ha.
<laughs> Ali sizin evde?
Farklı değil. Aynı işte.
Nasıl farklı değil?
Aynı.
Nasıl aynı?
Git yemek yap lan.
Peki yenge evde mi şu an?
Hayır, İstanbul'da.
İstanbul'da.
Diyorum söyle git sonra diyorum sus bitsin.
Ya sikeceğim ama bu kadınları şimdi ha.
Oha oha!
Ne diyor?
Terbiyesiz herif.
Nesik varmış sende de be abi.
Karaktersiz be.
Ebelik amı.
O neydi?
Ben tutuyorum tamam, gidin kapıya siz.
Nereden kaçacağız abi? Biz nereden kaçacağımızı
İleride bak kapı. İleride. Koş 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 kapıya koş.
Ananı sikeyim, gerçekten çarpıldım orospu evladı seni. Ananı sikeyim.
Burada alınan entry'yi izliyoruz. Ama daha merak ettiğim şey şu pozisyon.
Aa.
Jesse 3 kill nasıl bulmuş? Evet. Üzerine gitmeye çalışmışlar.
Ne oluyor ya?
Baba yapamam.
Yaparsın oğlum. Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Ah be abi. Ah be abi.
Nasıl kaybettim çilemlere ya?
Oha!
Oha, Dipro yaptı.
Ya salak
Oha ya, oha ya.
Şöyle bir Instagram'dan GT atayım.
Troto troto.
Doları götten.
Geri al.
İhtiyacım var. Beni koruyan bir erkek olsun yanımda. Kendi kendi başımın çaresine bakmaktan çok zorlanıyorum.
Anında takas alındı ve oradaki 3 oyuncuyu geri püskürttü.
Ne güzel anlatıyorlar lan.
Takasta birisinin olmasının şöyle bir avantajı var o pozisyonda.
Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana. Benim
İsmail Dance.
Gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana.
Bir şey daha var. Ha.
Öteki taraftan geliyor 3-5 tane dangalak kendini bilmez hala bana tarafsızlık türkü sokuyor. Yok ama sporda siyaset mi olur? Şurada siyaset senin ananın amının içine kadar girdi. Çok özür diliyorum. Bugün vallahi çok gerginim. Vallahi küfrü bırakmıştım ben, küfür etmiyordum gerçekten de ama artık kendimi tutamıyorum ya. Oğlum vallahi kendimi tutamıyorum ya. İnsanlarımızın, bizim ailemizin canı söz konusu. Vallahi kamera bir çakarım sana buradan. Güzel.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.